Sayın İl Başkanım, Sayın İlçe Başkanlarım, değerli basın mensupları, kıymetli Hazirun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Türkiye'nin iktidarına talip bir parti olarak yerelde kongrelerimizi tamamlamaktayız. Bu sürecin partimiz için, bizler için birlik, beraberlik içerisinde geçmesini temenni ediyorum. Partimiz ülkemizin umudunu yeşertmeye başlamaktadır. Başta Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in ilkeli duruşu, büyük çabalarıyla ülkemize bir güneş doğmaktadır. Muhakkak ki sadece Genel Başkanımızın bu çabaları yeterli değildir. Bizlerin de bu davayı sahiplenip bu 5 yaşındaki küçük tertemiz çocuğu kendi evladımız gibi görüp büyük bir özveriyle büyütmeye devam edeceğiz. Burada daha önce de İl Divan Teşkilatı'nda birlikte görev aldığım Sayın Süleyman Tekerek Başkanımın il başkanlık adaylığı açıklaması için bulunmaktayız. Öncelikle konuşmalarını yapmaları için Sayın İl Başkanım Ahmet Çabukel'i kürsüye davet ediyorum.
Değerli basın mensupları, kıymetli ilçe başkanlarım, değerli dava arkadaşlarım, hepiniz bu kıymetli basın açıklamasına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bildiğiniz üzere İYİ Parti Kahramanmaraş'ta tüm Türkiye'de olduğu gibi demokratik olarak ilçe kongrelerini tamamlamış durumda ve artık sırada il başkanlığı seçimi var. İl başkanlığı seçiminde de güzel bayrak değişikliklerinin yaşanacağını düşünüyorum. Bu minvalde de kısmet olur bir aksilik çıkmazsa önümüzdeki genel seçimlerde aday adayı olmayı planlıyorum. Aday adayı olmayı planlamam sebebiyle de il başkanlığına aday olmayacağım. Bu anlamda bugüne kadarki yapmış olduğu desteklerinden dolayı kıymetli dava arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Kıymetli dava arkadaşlarım, Bu bir demokratik bayrak yarışıdır. Burada hangi arkadaşımız bu bayrağı en yukarı taşımak istiyorsa onun gayreti delegelerimizin teveccühü neticesinde bir kardeşimiz o bayrağı üstlenecek ve diğer kardeşlerimiz de onun etrafında bir araya gelecektir. Demokrasi bu demektir. Hem Kahramanmaraş'ta hem Türkiye'de son belki de 40 yılın en demokratik şölenine hep beraber şahit oluyoruz. Bu anlamda kıymetli dava arkadaşlarımdan il başkanı adayı olmak isteyen kardeşlerimiz, il yönetiminde bulunmak isteyen kardeşlerimiz mevcuttur. Bu anlamda kıymetli kardeşlerim, tüm dava arkadaşlarıma çıkacakları ve çıkmış oldukları bu yolda başarılar dilerim. İnşallah demokratik olarak seçilen başkanımıza da bir şey söylemek isterim. Herkesi kucaklayıp partimizin kendi iç demokratik hesaplaşması neticesinde bir araya getirip insanlarımızı, kardeşlerimizi kol kola verip uzun, meşakkatli öncelikle genel seçim, akabinde yerel seçimi çıkarmaları için şimdiden başarılar diliyorum. Burada açıklamasını yapacak Süleyman Tekerek başkanımıza da hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Kıymetli il başkanıma konuşmaları için teşekkür ediyorum. Partimizin il başkanlığı nezdinde birçok görev yapan, birlikte de çalıştığımız, en son olarak da teşkilat başkanlığı görevini yapan, bu şekliyle tüm teşkilatımıza dokunmuş, emek vermiş, büyük bir özveriyle çalışmış olan Sayın Süleyman Tekerek Başkanıma bir kez de sizlerin nezdinde teşekkür ediyor. Çıkmış olduğu bu kutlu yolda başarılar dileyerek kendisini kürsüye davet ediyorum.
İl başkanım, ilçe başkanlarım, değerli dava arkadaşlarım ve kıymetli basın mensupları, hoş geldiniz. Yol arkadaşlarımızla birlikte çıktığımız bu onurlu ve gururlu yolda bizleri yalnız bırakmayıp davetimize icabet ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sözlerime başlamadan önce dün yıl dönümünü yaşadığımız, üşüten ama içimizi yakan Sarıkamış şehitlerini ve tüm şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin ilelebet payidar olması, Türkiye'nin yarınlarının daha güvenli, daha huzurlu, daha iyi olabilmesi için ilçe başkanlarımız, il teşkilatlarımız ve tüm üyelerimizle omuz omuza vererek neferi olmaktan onur duyduğum partimizi iktidar, Sayın Genel Başkanımızı Başbakan yapana kadar çalışmak, en az 3 milletvekili, Büyükşehir Belediye Başkanlığı da dahil olmak üzere bütün ilçe belediyelerini kazanmak, her köşesini ezbere bildiğim güzel şehrim, güzel şehrimin hak ettiği değere yükselmesi için çok başarılı bir il başkanından ve yönetiminden devralmaya aday olduğumuz bayrağı daha yukarılara taşımak
3 yetmezse başkanım bu arada 3 yıl.
İnşallah.
Yani 4'e yazılan olmaz.
İYİ Parti'ye ve Sayın Genel Başkanımıza inanarak, güvenerek verilen her oyun takipçisi olmak adına sandık güvenliğinden tutun mahalle teşkilatlarımızın kurulmasına devam etmek için 3,5 yıldan beri il başkan yardımcılığı görevini yürüttüğüm İYİ Parti Kahramanmaraş İl Başkanı adaylığımı huzurlarınızda ilan ediyorum. Sağ olun, var olun, saygılarımı sunuyorum. Bitti, bitti.
Şöyle, böyle. Evet.
Süleyman Bey il başkanlığı adaylığını açıkladı. Ne düşünüyorsunuz?
Süleyman Bey'i gönülden ve yürekten destekliyoruz. Afşin İlçe Teşkilatımız olarak yanında olduğumuzu belirtiyoruz. İnşallah seçimde mutlaka kazanacağız.
Eğer başkan seçilirse Ahmet Bey'den almış olduğu bayrağı daha ileriye taşıyabilecek mi?
Ahmet Bey'den sonra başkan olmak zor ama başaracağına inanıyorum. Bizim de desteklerimizi inşallah daha iyisini yapacağız.
Şimdi biz yönetim kurulu ile toplantımızı yaptık. Bu minvalde tüm yönetim kurulumuzda çıkan karar Süleyman Teker'e tam destek mahiyetinde oldu. Bunun için de buradayız. Süleyman Bey destekliyoruz. Süleyman Bey'in her zaman yanında olacağız.
Süleyman Bey bunun öncesinde 3,5 yıl teşkilat başkanlığımızı yaptı. Aynı yönetimde de biz beraber çalışmıştık. Biz de hukuk ve adaletten sorumlu il başkan yardımcısıydık. Beraber çalışma fırsatımız da oldu Süleyman Bey'le. Çok çalışkan, Kahramanmaraş'ın tüm ilçeleriyle birlikte, tüm mahallelerini bilen, teşkilata hakim, teşkilatçı bir partilimizdi Süleyman Bey ve birçok ilçenin de şu ana kadar desteğini aldı. Çıkmış olduğu bu yolda başarılar diliyorum. Allah muvaffak etsin diyorum. Desteğimiz kendisiyle.
Öncelikle tüm dava arkadaşlarıma buradan başarılar diliyorum. Bu partinin her yarış mesafesinde olan arkadaşlarımız bizim için bir değerdir. Ancak her yiğidin gönlünde bir aslan yatar. Partinin kuruluşundan bugüne kadar sahada oluşu, duruşu, ahlakı, dürüstlüğü bizi cezbettiğinden dolayı biz de Türkoğlu olarak yönetim kurulumuzu topladık. Yönetim kurulu kararıyla Süleyman Tekerek arkadaşımızı, başkanımızı destekleme kararı aldık. Allah utandırmasın, bizi mahcup etmeyeceğine inandığımız bizim için büyük bir şereftir.
Süleyman Bey il başkanı adaylığını koydu, açıkladı. Ne düşünüyorsunuz?
Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Kongreler biliyorsunuz bizim düğünümüz, bayramımız. 7 Ocak'ta da kongremiz var. Süleyman Başkan'da çok büyük emekler var bu parti için. Yaklaşık 3-4 yıldır da beraber çalışıyoruz. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Desteğimiz arkasında. Kendisini çok seviyoruz. Yani Ahmet Bey çok iyi bir il başkanlığı yaptı. Ahmet Bey tek başına yapmadı bunu. Bu bir ekip iştir. İlçe başkanlarıyla, il başkanlarıyla, il başkan yardımcılarıyla bu ekiple yapılabilecek bir şeydi. Süleyman Bey de bu ekibin içerisindeydi. Tüm ilçelerle koordinasyonu, ilişkileri çok iyi. Bu ilişkilerinden de faydalanacağını düşünüyorum. Daha ileriye, daha yükseğe taşımak için bu bayrağı elinden geleni yapacağından da hiç şüphem yok. Bu anlamda da sevindirici bir haber bizim için.
Çıkmış olduğumuz bu onurlu ve gururlu yolda bizi yalnız bırakmayan dava arkadaşlarımızın, buraya gelip bizi onurlandıran herkesin ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Görevimizin zor olduğunu biliyoruz. Bu zor görevi inşallah yol arkadaşlarımızla birlikte omuz omuza vererek kolay hale getirip aşacağız inşallah.
Siyaset çok meşakkatli bir iş biliyorsunuz.
Evet, evet.
Eşinizi destekliyor musunuz bu konuda?
Eşimi sonuna kadar destekliyorum.
Heyecanlısınız da.
O zaten yani daha önce de söyledim. Yaptığı her işi mükemmel bir şekilde yapar. Bunu da aynı şekilde yapacağını düşünüyorum. Yapıyor da zaten. Yani bir şey yapıyorsa onu en güzelini yapar. En başarılı şekilde yapar. İnanıyorum. Her zaman da destekçisiyim. Yanındayım.